aile fertlerine Allah'a itaati, imanı ve ona karşı olan sorumluluklarımızı öğretmenin önemini arz etmek istiyorum. Birinci ayeti kerimemiz Taha suresinin 132. ayeti. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mur ehleke bis salati ve sabir aleyha. Aile fertlerine namaz kılmalarını emret, kendin de namaza devam et. Tahrim suresinin 6. ayeti. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhallezine amenu ku anfusakum ve ehlikum nara. Sadakallahu'l-azim. Ey iman edenler, kendinizi ve ailenizi ateşten koruyun. Resulü Sallallahu Aleyhi üvey oğlu Ebu Hafs Ömer İbn Ebi Seleme demiştir ki: Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Hafsin Ömer ibni Ebi Seleme Abdillah Abdullah Abdil Esedi Rabbi Resulillah Sallallahu Aleyhi ve Sellem kale: Kuntu gulamen fi hajri Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem ve yedi tetişu fi sahfati fekale li sallallahu aleyhi ve sellem Ya gulamu semmillah taala ve kul bi yeminike ve kul mimma yelike fema zalet tilke ti'meti ba'du Sadaka Resulullah Resulullah'ın üvey oğlu Ebu Hafs Ömer İbni Ebu Seleme demiştir ki ben Resul-i Ekrem'in sallallahu aleyhi ve sellem hanesinde ve himayesinde bir çocuktum. Yemek yerken elim yemek tabağının her yanına giderdi. Resulullah aleyhissalatü vesselam evladım besmele çek sağ elinle ve önünden ye diye beni uyardı. Ben de bakiye ömrümde hep onun buyurduğu gibi yemeye gayret ettim. Buhari et'ime iki oğlu hadis-i şerif. Bir diğer hadis-i şerifi İbn Ömer radıyallahu anhuma rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، والإمام راع ومسؤول عن رعيته، والرجل راع في أهله ومسؤول عن رعيته، والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها، والخادم راع في مال Seyyidi ve mes'ulun an ra'iyyeti fe kullukum ra'in ve mes'ulun an ra'iyyeti sadaka Rasulullah Her biriniz bir çobansınız ve eliniz altındakilerden sorumlusunuz. Devlet reisi bir çobandır ve uhdesinde bulunanlardan sorumludur. Erkek hane halkının çobanıdır ve onlardan sorumludur. Kadın kocasının evinin çobanıdır ve gözetimindeki şeylerden sorumludur. Hizmetçi efendisinin malının çobanıdır ve elinin altındakilerinden mesuldür. Hasıl hepiniz çobansınız ve hepiniz raiyetinizden sorumlusunuz. Müslim İmare 20 oğlu hadis-i şerif. Aile reisi olarak anne babalar çocuklarından mesul. Erkek hem hanımından hem çocuklarından sorumludur. Bundan dolayıdır ki bir babaya düşen en önemli görev eşi ve çocuklarına Allah'ı, peygamberi, dinin güzelliklerini anlatması, bunun yanında annenin de evlatlarına dinin güzelliklerini iyi temsil ederek, yaşayarak, anlatarak onlara güzel misal olması, örnek olması nasıl ki biz çocuklarımızın dünyalarını kazanma adına her türlü fedakarlığa katlanıyoruz. Sonsuz bir hayat olan, ebedi bir hayat olan ahiret hayatında rezil olmamaları adına, ahiretlerini kaybetmemeleri adına mutlaka çocuklarımıza dinimizin güzelliklerini anlatmalı, sevdirmeli Allah'a peygamberi sevdirmeli başta, ona göre hareket etmeliyiz. Sadece biz çocuğumuzun maddi ihtiyaçlarını karşılamamız, ona karşı sorumluluklarımızı yerine getirdiğimiz anlamına gelmez. Rabbim çocuklarımızı bizimle, bizi de çocuklarımızla imtihan etmesin, rızasına uygun hareket ettirsin, kaldıramayacağımız şeylerle imtihan etmesin, Allah'a emanet olun, hoşçakalın.